It's time to start enjoying everyday life.
Hayatınız başkalarının sizde olanı istemesine neden oluyor mu?
Tanrı hayatınızın etrafınızdakiler için tuz ve ışık olmasını istiyor. Sadece olduğunuz kişi onlarda Tanrınıza hizmet etme arzusu uyandırsın istiyor.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying.
Hayatınızda Tanrı'nın karakterini geliştirmek hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Buna başlarken karakterin ne olduğuna bakalım önce. Karakter kelimesinin Latince kökü üstüne kazınmak anlamına gelir. Üstüne kazınmak. Kazıma işini düşünün. Taşa bir şey kazımak bayağı bir zaman alır. Tanrı bizi işlemek istiyor. Tanrı bizi işlemek ve içimize Mesih'in benzerliğini kazımak, nakşetmek istiyor. İçimize. Birinci Petrus iki beş der ki, diri taşlarız. İyi bir karaktere sahip olmanın önemini anlamamız gerekiyor. Karakteri olmayan bir ulus er ya da geç yıkılacaktır. Cesaret, dürüstlük, gerçek, doğruluk, minnet, alçak gönüllülük gibi şeyleri öğretmemiz gerekiyor. Ama bunlar sözel olarak öğretilmekle kalmamalı. Önderler, anneler, babalar tarafından da örneklendirilmeli. Yapabileceğiniz en kötü şeylerden biri, çocuğunuza bir şey yapmamasını söyleyip kendinizin o şeyi yapmasıdır. Ona bunu yapmak için çok küçük olduğunu söylemek de aptalcadır. Bu gerçekten saçmadır. Bunları çocuklarınıza öğretin, davranışlarınızla örnek olun. Karakteri olmayan bir kilisenin parçası olmayın. Hayatlarında bunu örneklendiren devlet görevlileri için oy verin. Yalan söyleyen politikacıları seçmeyin.
Geç kalmış değiliz. Ulusumuz için fazla geç değil. Değişebiliriz. Kilise değişebilir, toplum değişebilir, devlet değişebilir. Ama biz tanrısal bir karakter geliştirmeye ve erdemli olmaya kararlı olmazsak, bu değişim asla gerçekleşemez. Biliyor musunuz, insanlar doğruluğun ne anlama geldiğini bilmiyor. Televizyonda bir film yıldızıyla röportaj yapıyorlardı. Ve birisi doğruluk konusunda bir şey dedi. Ve o yıldız ne dedi biliyor musunuz? Şaşıracaksınız. O da ne? İnsanlara cesur olmasını öğretmemiz gerekiyor. Yapabileceğiniz en cesur şeylerden biri herkes yanlış olanı yaparken sizin doğru olanı yapmanız. Duydunuz mu beni? Dedim ki yapabileceğiniz en cesur şeylerden biri doğruluk için yerinizde durmaktır. Dalga geçileceğini bilerek, dışlanacağınızı bilerek yine de doğru olanı yapmış olmak sırf hayatınıza esenlik, sevinç ve tatminlik getireceği için değil, aynı zamanda bir ödül getireceği için. Bu ektiğimiz bir tohumdur. Karakter içsel ahlaki güçtür. Aynı zamanda da bir erdemdir. Erdem bir güçtür. Güç bir erdemdir. Şimdi sizinle bir ayete bakalım. Luka altı on dokuz. Kalabalıkta herkes İsa'ya dokunmak için çabalıyordu. Çünkü onun içinden akan bir güç herkese şifa veriyordu. Bu çeviride şifa gücünün ondan aktığını söylüyor. Ama başka bir çeviride ondan erdem aktığını söyler. Düşünebiliyor musunuz? Ondan erdem aktığını söylüyor. Erdem. Şimdi oraya bakmayacağız ama Luka on sekizde kanamalı kadınla ilgili öyküye bakarsanız diyor ki kadın uzanıp İsa'ya dokundu. İmanı ona dokundu. Elbisesinin ucuna döktü ve İsa kendinden erdem aktığını hissetti. Yıllar önce bu konuda öğretiş verdim. Karakterin ardından gitsek, mükemmelliğin ardından gitsek, Tanrı'nın olmamızı istediği insanlar olsak, işte bu mükemmel bir şey olurdu. Gücün ardından otomatikman giderdik. <laughs> Hizmetimin ilk yıllarında yaklaşık otuz yıl önce başladım. O zaman karizmatik akım güçlüydü. İman akımı oldukça yeniydi. Ruhsal savaş, insanlara şifa vermek gibi konularda çok öğretiş veriliyordu. Ve herkes hayatında bu güçleri görmek istiyordu. İmanlılar arasında önemli bir şeydi. Ruhun armağanlarına sahip olmak istiyorlardı. Şifa verme, cinleri kovma istiyorlardı. Herkes duada güçlü olmak istiyordu. Ama biliyor musunuz, o zamanlar bunları öğretmek çok iyiydi. Bunları duymamız gerekiyordu. Ruhun işleyişi hakkında öğrenmemiz gerekiyor. Ama karakter ve mükemmel olmak, doğrulukta yürümek gibi önemli konularda bir azalma oldu ve bence bunların birlikte öğretilmesi gerekiyordu. Hayatınızda doğruluk geliştirirseniz gücünüz de olacaktır. Doğru olursanız gücünüz de olur. Cesur olursanız ve gerektiğinde yanlış olana karşı durursanız gücünüz olacaktır. Amin. Amin. Bunu öğrenmek bana bereket oldu. Bu küçük şeyleri büyütmeyi bırakabildim ve ana şeyi hayatımdaki ana şey haline getirebildim. Ana şey Mesih gibi olmaktır. Tanrı'nın bizim için hedefi bu. Bizi işlemek istiyor. Hadi ama. Buradaki her diri taşa Mesih'in benzerliğini kazımak istiyor. <laughs> Birisi buraya oturup bir taşa Mesih'in resmini kazıyabilir. Aynen o şekilde Tanrı her birimize Mesih'in benzerliğini kazımak istiyor. Tanrı her birimize Mesih'in benzerliğini kazımak istiyor. İkinci Korintliler beş yirmide diyor ki, biz Tanrı'nın temsilcileriyiz. Wow! <laughs> Bizde işlediğini söylüyor. Aracılığımızla yalvarıyor. <laughs> İşe gittiğiniz her gün Tanrı, hayatınızın etrafınızdaki insanlar için tuz ve ışık olmasını istiyor. Sadece olduğunuz kişi onlarda Tanrınıza hizmet etme arzusu uyandırsın istiyor.
Çocuklar okula gittiklerinde onları görenler onların hayatını istemeli. Hayatını istemeli. Erdemli bir kişide doğru erdemler varsa insanları iyi yönde etkileyebilirler. Evet, bunu yapabilirler. Karakter Önemlidir adlı bir kitap okuyorum. Mark Rutland yazmış. Henüz daha çok az okudum ama çok iyi bir kitaba benziyor. Eminim. Burada anlatılan kısa bir öyküyü size okuyacağım. Yıllar önce Orta Batı yöresinde yaşayan bir matbaacı ile ilgili bir öykü. Matbaa çalışanının patronu bir pornografi dergisinin basılması için bir sözleşme imzaladı. Matbaa çalışanı bu işte çalışmayı reddetti. Patronuna yalvardı. Başka bir projede çalışabilirim ne olur. Ama ben bu projede çalışamam. Eğer gerekirse en kötü saatlerde bile çalışabilirim. Ama pornografi dergisinin basılacağı projede çalışamam. Eğer makinede o dergi olursa o makineyi çalıştırmayacağım. İşinden kovuldu. Sendikaya başvurdu. Yardım etmeyi kabul etmediler. Emekliliğine üç yıl kala bu şekilde işinden kovulmuş oldu. Yazar bu öyküyü bir kilise önderiyle paylaşmış. Önder şöyle demiş, ne aptal adam bu demiş. Pireyi süzüyor ama deveyi yutuyor. Dergiyi okuması ya da resimlerine bakması gerekmiyor. Onun sorumluluğu değil bu. Tek yapması gereken matbaayı çalıştırmak. Sorun çıkartmasaydı emekliliğine üç yıl kala kovulmazdı diye düşünüyordu. Şimdi benim büyük bir işim olduğunu hissediyorum. Ve ben işimi ciddiye alıyorum. Ciddiye alıyorum. Kitapta başka bir şey daha var. Bulabilecek miyim bakalım. Çok güzel ifade etmişti. İnsanın yapabileceği ve en çok cesaret gerektiren iş, vaaz demektir. Cesur Tanrı adamı kimi hoşnut ettiğine ya da etmediğine bakmaksızın doğru olanı vaaz eder. Doğru olanı vaaz etmekle kalmaz. Ne mesajından ne de yöntemlerinden taviz vermez.
Bazı konferanslarda insanlar başka bir konuda vaaz etmemi tercih edebilir. Ama benim Tanrı'nın söylememi istediğine inandığım şeyi söylemem gerekiyor ve size doğruyu söylüyorum. Ülkemizde sorunlar var, ailemizde sorunlar var, okullarımızda sorunlar var, kiliselerimizde de var. Ama herhangi bir kiliseden bahsetmiyorum. Çünkü kilise biziz. Kilise üyelerden oluşur. Sorunlarımızın olmasının nedeni de insanların taviz vermesi. Kolay olanı yapması, acı vereni yapmaması, ucuz olanı yapması. <laughs> Herkesi hoşnut edeni yapması ve işinden olmamak için yapması gerekeni yapması. Yani insanlar taviz veriyorlar. İşlerinden olmak istemiyorlar. Bizi izleyen milyonlarca kişinin kaçı işlerini kaybetmemek için her gün ahlaki değerlerinden ve doğruluklarından taviz vermek zorunda kalıyorlar. Neden? Çünkü insanlar sarsılmasa saygı görürlerdi. İşinizi kaybedebilirsiniz. Ama ayrıca terfi de alabilirsiniz. Bu da olabilir. Kendimle ilgili bir öykü anlatayım. İlk yıllarda bende yanlış olan çok şey vardı ama her zaman sahip olduğum en önemli şey belirli ölçüde Tanrı korkum olmasıydı. Bir gün bir durumla karşılaştım. Bu hizmete başlamadan ya da kutsal ruhla dolmadan önceydi. İmanlıydım, Rabbi seviyordum, kiliseye gidiyordum ama benliğe göre yaşıyordum. Deniz ürünleri şirketinde çalışıyordum. Patronum pek dürüst biri değildi. Ve ben muhasebedeydim. Bir gün bana geldi. Ve müşterilerimizden birisi fazla para vermişti. Bir faturayı iki defa ödemişlerdi. Bu yüzden üç yüz dolarlık ekstra ödemeleri vardı. Ben aylık raporları göndermek üzereydim. Patronum fazla ödemelerini göstermemi istemedi. Kısacası onlardan çalmasına yardım etmemi istiyordu. Anlayabiliyor musunuz? Yani onların fazla ödemesini göstermeyecek.
Dediğimi anladınız mı? Evet. Tamam. O sıralar ben dişçiye gidiyordum. Uzun sürecek ve pahalı bir tedaviye başlamıştım. Dave'le yıllarca sırf Dave'in çalışmasıyla geçinmiştik. Bu yüzden de o tür şeyler için bizim paramız yoktu. Ama şimdi tedavi olmalıydım ve kağıtları imzalamıştım. Onlar da başlamışlardı. Bu aslında uzun sürecek ve çok pahalı bir tedaviydi. Neden işimi kaybetmemem gerektiğini anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bunun yanı sıra Dave ve ben arabayı paylaşıyorduk ve işimden de iyi para kazanıyordum. Dave'in iş yerine çok yakın bir yerdi. İşi kaybetmemeliydim. O akşam eve gittim. Size söyleyeyim mi? İşmiş değilmiş fark etmez. Kutsal ruh beni rahat bırakmadı. Felaket hissediyordum kendimi. Ofise gidip kusura bakmayın bunu yapamam demem gerektiğini biliyordum. Bunu biliyordum, biliyordum. Bunu dersem nedenini de açıklamam gerekecekti. Ben Hristiyanım. Bunu yapmamın yanlış olacağına inanıyorum çünkü bunun hırsızlık gibi olduğunu düşünüyorum. Böyle söyleyince de hırsızlıkla suçlayacaktım. O gece uyuyamadım. Erkenden kalktım, titriyordum. Erkenden işe gittim. Çünkü patronum herkesten önce işe giderdi. Sabah yedide ofisine gittim ve dedim ki, sizinle bir şey konuşmam gerek. O da, ne var dedi. Hani raporu sıfırlamamı istediğiniz konu var ya, müşteriye o şekilde göndermemi istediniz. Evet dedi. Ben bunu yapamam dedim. Nedenmiş dedi. Belki anlamazsınız ama ben Hristiyanım. Ve bunu yapmanın yanlış olduğuna inanıyorum. Çünkü bizim onlara borcumuz var. Ve onlara borcumuz yokmuş gibi gösterirsek onlardan para çalmış olurum. Siz belki böyle görmüyorsunuz ama ben böyle görüyorum. Üzgünüm. Ama bunu yapamayacağım dedim. İşimi kaybetmek istemiyorum. Ama bunu yapamam. Hadi bakalım işine dön dedi. Evet, masama gittim. Bütün gün boyunca gelip bana kovulduğumu söylemesini bekledim. Çok korkmuştum gerçekten. Gün sonunda yanıma geldi. Elinde bir rapor vardı. Dedi ki, tamam, onlara bir çek gönder. Yıllar geçtikçe o şirkette terfi aldım, terfi aldım, terfi aldım. Patronun altındaki konuma geldim. Depo sorumluluğumdaydı, tır şoförleri sorumluluğumdaydı. Ben herkesin üzerindeydim. Yetki bendeydi. Yaptığım her şey için yeterince eğitimli değildim. Ama Tanrı bana lütfetti.
Biliyor musunuz? Kesin olarak bilmiyorum ama belki de o sınavı geçmeseydim şu an burada duruyor olamazdım. Beni üzen ne biliyor musunuz? Bir sürü insan bu gibi şeyleri hiç önemsemiyor ve umursamıyor. Herkes yapıyor nasılsa, ne olacak ki diyorlar. Tanrı çok zaman egemenliğinde bir boşluğu dolduracak birisini arıyor. Birçok kişiyi pas geçmesi gerekiyor. Onlar doğru zamanda hasat getirmesi için Tanrı'ya güvenmek yerine rahat ya da popüler olmayı seçiyorlar. Onlar doğru olanı yapmak yerine popüler olmayı seçiyorlar. Rahat olmayı seçiyorlar. Daha çok yükselme kararı vermek isteyeniniz var mı? Amin. Ben bunun için dua ediyorum. Vaaz etmeden dua ediyorum. İnsanlar bir karar versinler diye dua ediyorum. Vaaz verebilirim ama kararı siz vereceksiniz. Karar vermek derken sadece duygusal bir heyecana kapılma, konferanstaki ortamda Joyce vaaz verirken amin demekten bahsetmiyorum sizlere. Amin. Ben kalıcı olan bir şeyden bahsediyorum. Eve gidip bu adanmışlığın bedelini ödemeniz gerektiğinde doğru olanı yapın. Bence Tanrı yanlış giden şeylere karşı durup hayır diyecek insanlar arıyor. Evet. Tanrı hayır diyecek insanlar arıyor. Taviz veren ahlaksız kişilerle akıntıya kapılıp gitmeyeceğim. Akıntıya karşı yüzen tek ben olsam bile akıntıya karşı yüzeceğim. İnsanlar beni doğrucu Davut olmakla suçlayabilir. Kraldan kralcı, aşırı dindar ya da her neyse diyebilirler. Ama şunu söylemek istiyorum ki, er ya da geç Tanrı'yla yüz yüze geleceksiniz. Baskıcılar yanınızda olmayacak. Tanrı hayatınız konusunda sizden hesap vermenizi isteyecek. Üzerinizde baskı kuranlar yanınızda olmayacak. Hayatınız konusunda hesap vereceksiniz Tanrı'ya. Lütfen İsa'nın adında size yalvarıyorum. Her birimiz doğru kararlar vermeye başlayalım. Bir süreliğine yalnızlık çekeceksek o zaman bir süreliğine yalnız olacağız. Tanrı doğru zamanda yeni arkadaşlar verecektir. İşinizden olursanız Tanrı sizi daha iyi bir işle ödüllendirecektir. Onun için yaparsanız Tanrı ödüllendirecektir.
Yeremya dokuza bakalım. Dinleyin. Yeremya dokuz, yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. Dünyada iyilik yapanın, adaleti, doğruluğu sağlayanın ben Rab olduğumu anlamakla ve beni tanımakla övünsün övünen. Dünyada iyilik yapanın, adaleti, <laughs> doğruluğu sağlayanın ben Rab olduğumu anlamakla ve beni tanımakla övünsün övünen. Çünkü ben bunlardan hoşlanırım diyor Rab. Yalnız bedence sünnetli olanları cezalandıracağım günler geliyor diyor Rab. Bedence sünnetli olanları cezalandıracağım günler geliyor diyor. Bir kere daha söylemek istiyorum. Evet. Beni tanımakla övünsün övünen, beni tanımakla övünsün övünen. Vaizinizin Rabbi tanıması yeterli değil, sizin tanımanız gerek. Tanrı'yla vakit geçirmek konusunda size öğretebilirim ama sizin yerinize Tanrı'yla vakit geçiremem. Bunu siz yapmalısınız. Tanımak demek, kişisel olarak ve uygulamada tanımak demek.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.